Hepinize merhaba arkadaşlar, ben POGP. Amnesia The Dark Descent'ın kostüm hikayesi White Night ile karşınızdayım. Hemen session'a devam edelim. Doğru hatırlıyorsam çok boktan bir yerde kalmıştım, bir odada. Hiç yani acayip karanlık, hiç oynayasım da yok ama yani oynayasım yok derken bu serilere başladığım için çok mutluyum. Çünkü benim YouTube kanalım olmasa öldürseniz oynamazdım Amnesia'yı. İnanılmaz asap bozucu bir oyundu. Zaten küçükken babam 3 yaşında bana bilgisayar aldığı için gördüğüm kabusları falan filan <laughs> sayarsanız. Neyse, iyi güzel gidiyoruz. Oyun başlasın. Bu arada dün 5 kişi daha subscribe yapmış. Demek ki videolar hepimizin hoşuna gidiyor. Bu çok güzel bir duygu. Ay. Oh happy day. Happy day. Kapıları açık mı bıraksak acaba? Kulağımda bugün bir problem var ya. Sanki tatil köyüne gidersin ya da <laughs> tatil köyüne gitmen şart değil. Kulağına su kaçınca kulağında bir ağrı olur ya. Kulağımda aynen öyle bir ağrı var. Sebebini çözemedim. İnanılmaz hava dengesini bozdu. Şimdi nefes alıp verirken iki kulağımdan da nefes çıktı. Yani hava... Oh! Ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Niye oraya kilitlendi? Asiktir. <gasps> Asiktir ya. Ne yapacağız? Çıkacak mı oradan? Çık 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 çık. Oh. Oh. Lütfen görme. Geldi. Geldi. He will catch me. Geri zekalı. Duvarlara bakınsın öyle sen. Koş koş. Allah'ım ne olur. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Ne oluyor? Niye müzik durdu? Oh, ışık. Siktir ya. İlk şurada iki tane oda vardı. Karanlıktan girmeye korktum. Oralara mı baksak? Nerede o iki lanet oda? Hah. Proje odası.
Tell me what you see, David.
Söyleyeyim baba.
Tell me what you feel when you look at this painting.
İki tane maymun, iki maymun sevişiyor. Doğum bu. Ne kadar hızlı geçiyorsun? İnsanım ben.
Sanki buna böyle... Yalnız bizim flashlight bitecek ha. Bitiyor yani. Ne yapacağız sonra? Buralar tamamen gereksiz miydi acaba? Aynen ya. Ya ulan sandalye boşuna flashlight'ımı harcadım. Senin arkadaşlarını görmek için. Şerefsiz sandalye. Klimayı açmam lazım. Zaten korkuyorum. Bir de bu sıcakta var ya, altıma sıçacağım. Sıcaktan. Sıcaktan altıma... Oh. Burada not yoktu daha demin. Oho! In 1878 the State Lunatic Hospital at Denver was erected under the supervision of prominent Boston architect Nathaniel G. Branly in an extremely rural, out of the way location. The immediate crisis which precipitated the building of a mental hospital north of Boston was the imminence in the early 1870s of the closing of the facility at South Boston. In was while the original was assembled. Tamam, siz okursunuz. Handwritten today there çok çok istiyorsanız pause'layın. Okuyun. Gel benimle. Saksı. Oh siktir. <gasps> Saksı niye yaptın? Niye bunu yaptın? Abi olaya bak. İlk normal odalara girmek istiyorum ya. Oo. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı. Ah siktir. Hayır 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 hayır. Ya vallahi bu kostüm hikayenin ben. Ya bu pil mil yok mu buna sokabileceğimiz bir şey? Ben oradan geldim değil mi? Oh happy day. Orası niye o kadar karanlık? Sanki bu burada tornavida kullansam. Ah siktir. Ulan bala bak bendeki. Oha abi. Ha! Oo.
Işık. Ne haber? Ne oldu? 31 çekerken yakalayıp ellerini kollarını mı bağladılar? Lütfen artık şu flashlight'ın içine ne koyulacaksın bir şey bulayım. Oh, güzel. Kapan. Vallahi nasıl aklıma geldi bilmiyorum burada tornavidayı kullanmak ama yani. Abi iki yerde koridor. Heh. Burada bir şey var mı? Yok.
Patient progress report.
Evet, dinliyorum.
As for the latest diagnosis, the patient has started to show signs of acknowledgement for her second personality. I still couldn't understand what may have caused this dissociative identity disorder and when the cause in question occurred, if there is one.
Oturdum, dinliyorum. Ne?
The interesting thing is, on her normal personality, as I decided to call this for now, she acts like a completely normal person with a strong mind.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Today I went to test what might trigger this second, sick personality with a little experiment.
Dur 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 dur, yaratık geliyor.
I asked her if she knew Dr.
O ne lan?
S.
Ne yapıyorsun?
She told me that she even knows her room's password. I asked what it was. She told me the last digit of the password is half of the
Şşş. Lanet olası pislik seni. Lanet olası serseri.
wash machines in restroom.
Ne?
I asked how she knew this much, and she told me I read this personality.
Sandalyeler siz mi yaptınız? He? Siz mi kilitlediniz beni buraya?
Is this Sophia's act?
Her yerde siz var. Last digit of password is half on the second digit second. Ebenin amı. Tövbe tövbe. Dr. Patrick B. Ha, şifre. Tamam. Neydi? Last digit of the password is half of the second digit. Tamam. Wash machines in the restroom. Tamam. Restroom nerede? Burada bir yerde restroom olması lazım. Burası restroom değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam. Şimdi second digit is equal to the number of wash basins in the restroom. 63 mü? 63 olması lazım. Yani 6'nın yarısı 3 çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Nasıl? Allah Allah. Neyse o zaman bir şuraya bakalım. Bizi zorla sokacak buraya. Kilitli. Oh Allah. Burada nedense bir şeyler olacak gibime geliyor ya. Işık var mı? Var. Güzel. Belki buradan bir tane lamba düşer. Yok, yok. Buradan düşecek. Ne oldu? Düz yolda yürüyen adam lamba kutusuna... Aa, <gasps> Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Elhamdülillah. Burada televizyon var. İzleyebiliyor muyuz? Şerefsiz kutular. Çak önümden! Çak. Çak! Şerefsiz. Şerefsiz. Hepinizin Allah belasını vermesin. Versin. Single player'da bana yaptıklarınız yetmedi mi? Buraya git. Allah'ım ya. Of. Gün odası mı? Kadın günü mü yapıyorlar lan burada? Day room ne demek? Gün odası. Kadın günü odası. Justin'de de vardı bu iğrenç şeylerden. O olmuyor. He? Şerefsiz Ali'nin cini. Gel buraya, gel gel gel. Kutular! Çık önümden. Pis saksı. Hepinizi Allah kahretsin. Hepiniz bana kazık attınız. Özellikle de sen saksı. Seni tornavidayla açacağım. Seni tornavidayla açacağım. Seni tornavidayla açacağım. Cini çıkartacağım. 3 istekine bulunacağım. 32. She doesn't know this. It's a 4 digit. 32 63.
The third digit. Tamam. Şimdi üçüncüsü 2. Değil mi? Üçüncüsü 2. Not. Üçüncüsü 2. 30 36 23 36 23. İkincisi tuvalet sayısı, sonuncusu ikincisinin yarısı kadardı. O zaman 36 23. De acaba diğer odaları kontrol etsek miydik bir ya? Bilmiyorum. 36 23. 36 23. Ağzına sıçayım, nasıl ya? Anlamadım ki. Şimdi bir saniye, bir saniye. Şuraya bir girelim. Burası da çok boktan bir oda ya. Işıklı daha güzel bir oda yok. Ha, buraya bir girelim şimdi. Şimdi bir saniye. Buraları şimdi. Mementos. Last digit, bir kağıt kalem lazım bana. Kağıt alayım bir tane. Ah. Bir tane de kalem güzel. Third digit of the password is 2. Password is 4 digit. Tamam. Hemen nota bakalım. Not annoying her. Son üçüncüsü 2 ise o zaman birincisi 3. Ha, üçüncüsü 2. İkincisi 6. Sonuncusu 3 çünkü benim bildiğim kadarıyla. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Last digit of password is half of the second digit. Second digit wash machines. Ben 2 saniye bir Google'a gidip geliyorum. Evet, döndüm arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi lavabo demekmiş. Bir saniye. Niye bugün sesi bu kadar çok? Tamam. Tahmin ettiğim gibi lavabo demekmiş. Tekrar bakacağım. Son hanesi ikinci hanesinin yarısı kadar. İkinci hanesi de tuvaletteki lavabo sayısı kadar. Tuvalete tekrar bir gidelim. 1 2 3 4 5 6, tamam. Şu an o zaman elimizde 623 var. İlk hanesini 3 deneyince ilk hanesi doğru çıkmadı. Buraya da bir bakalım. Sonra gidelim doktorun odasını açmaya çalışalım. Çünkü yani ilk hanesi... Allah'ım ya. Allah'ıma şükürler olsun orası açılmıyor. <gasps> Ah! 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 Sikerler ya.
Üçüncü hanesi anlamadım ben şimdi hala. E tamam o zaman bizim ya ses geldi zannettim. Bizim yaptığımız doğru o zaman 623. Üçüncü hanesine de 2 diyor, gidip açmamız lazım. Tamam. Son kez bakıyorum. Not 3 6 2 3. Allah Allah. Allah Allah. Ya bir şey gözden mi kaçırıyorum? 3 2 6 3 yapsa. Ben anlamadım. Half of the second digit. Second digit is equal to the number. Tamam, 6 tane bundan var. Üçüncüsü 2. Anlamadım ben. Ben bir yerde yanlış mı yapıyorum anlamadım. Burada bir şey mi bulmam lazım acaba? Sandalye! Çık önümden. Şerefsiz sandalye. Oh, oh. Ha bir de burası var. Bu ne lan? Allah'ım. İyi var, seni mastürbasyon yaparken yakalamamışlar. Ağzına sıçtığımı da bir saatte çıkartıyor. Oh! Git. Burada bir şey var mı? <gasps> Aa burası var ya, tam şeye bağlamışlar. Alcatraz'daki doktora. Buradan mutlaka not ya da bir şey çıkacak. Mutlaka çıkmak zorunda. Buradan bir şey çıkmak zorunda yani. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Süper. Belki kitaplar bir şey saklıyor. Hayır. Aa bilgisayar. Aha tıkla tıkla. <gasps> Hackleyelim bilgisayarı. Burası ne kadar gereksiz bir oda o zaman. Niye bu kadar gereksiz bir oda yapmaz? Yapmaz. Amnesia oyunda bu kadar gereksiz bir oda yer almaz. Abi bir şey saklamıyorsun değil mi benden? He? Nereye bakıyorsun sen? Aha! Hayır. Bir an olsun beni heveslendirdin. Sandalye! Defol.
Ya aha kalem. Ya we need some progress ya. Böyle olmaz. Bateri de bitiyor. 2 saniyede bitiyor. Ağzına sıçtım bataryası. Bu oda gereksiz olamaz. İnanamıyorum ya. Bir oda gereksiz olamaz ya. Ben senin için orada 10 saniye tornavida çıkarttım. Kendi kaslarımı mı yordum? Hiçbir şey elde etmemek için. İnanmak istemiyorum. 3, 6, 2, 3. Açıl! Allah Allah. She doesn't know this, but I know it's a four digit. Üçüncüsü 2. Hepsini deneyeceğiz o zaman. 1, 6, 2, 3. Olmadı. 2, 6, 3. 3, 6, 2, 3. 4, 6, 2, 3. 5, 6, 2, 3. O, vallahi oldu. Işık. Işık. Ne oluyor? Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam tamam.
Nightmares again, huh, David?
Evet, gene bir kabuslar David.
I hope you will be better today, but you are not, as it turns out.
Yüzünü göster orospu, yüzünü göster. Niye kaçar gibi konuşuyorsun?
What's happened to me? Why is there no one but me in this place?
Ne güzel güneş ışığı. Allah'ım yani.
Already asking questions? Then you remember me and your name?
Good.
Good.
You finally started to show progress.
You finally started to show progress.
What progress?
What progress?
What are you talking about?
What are you talking about?
Mind is fragile, David.
Mine is fragile, David.
I'm afraid yours is heavily broken.
I'm afraid your is heavily broken. But don't worry, I'm here to heal your mind.
But don't worry. I'm here to heal your mind.
Ah.
Stop saying that!
Stop saying that!
We are a little aggressive today, aren't we, David?
We are a little aggressive today, aren't we, David?
It's good to see you're ambitious.
It's good to see you ambitious.
Let's start a session today, then.
Let's start the fashion today then.
What happened to me?
What happened to me?
A lot happened to you, David, but let's take it slow.
A lot happened to you, David, but let's take it slow. Let's fuck me slow, David.
You should know you're a good person, David, but there are bad things you made.
Fuck me slow.
I haven't done anything wrong.
What? I haven't done anything wrong, you bitch.
So you remember.
So you remember? Yes, of course I remember.
I don't.
I don't. What the fuck?
How can you be so sure then, David?
Can you be so sure then, David? I know. I don't know. I just want to fuck you. I don't know.
Why do you think you're seeing dead bodies, David?
I'm not sure.
How do you know I'm seeing dead bodies?
How do you know I'm seeing the bodies?
So you admit it.
So yeah, I don't admit anything, bitch.
Look, David, guilt often resurrects to the surface in the form of your acts, no matter how deeply you bury it.
You make me say it. You make me say it.
But there is a bright side.
Allah belasını versin onu. But there's a bright side.
Guilt also shows you're developing some progress.
You also shows you're developing some progress.
That's why there are things attacking me?
That's why are things attacking me? Yes, David.
There are things attacking you?
And I want you to fuck me. Fuck me slow. Fuck me hard. Oh yeah. Oh David. Oh. Oh. Abi burada ışık yok mu? Ah. Böyle oda mı olur lan? Ne lamba var, ne bir sikim var, nasıl? Aa, ışık. Mor. Aa. Getir şırıngayı, getir şırıngayı doktor hanım. Damardan geliyoruz bugün. Evet. Oh! Güzel. En azından nereye gideceğimi biliyorum. Oh! Güzel. Computer, saksı. Saksı. Çek oradan, beni hapsetmeye mi çalışıyorsun saksı? <gasps> Şimdi ağzına sıçmaz mıyım? Ah, alamıyorum. Zor kurtuldum. Arkadaşlar, aşağıya gitmek istemiyorum ya. Bu bölümü burada bitirelim. Size de uygun olursa her zaman gibi beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben POGP. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip favorinize eklemeyi unutmayın. Günlük videolarımı kaçırmak ve arkadaşlarımdan biri olmak için de, ama dikkat edin, günlük videolarımı kaçırın ama arkadaşlarımdan biri olmak için subscribe edin lütfen, arkadaşım olun, çok yalnızım. <laughs> Ben POGP, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye. Bye bye the David. I won't say it. I won't say it. I won't bye bye the David. I won't say it. I don't want. Kendinize iyi bakın. Bye bye.